cümle kullandı. Orada da alkış aldı. Tabii oradaki alkış hanım, hanımefendiye değil, komedi cümle, komedi olduğu için bana göre alkış aldı. Damızlık cümlesini bana açıklar mı? Ne demektir bu? Yani bir hanımefendinin, bir hukukçunun, o yaşta bir hanımefendinin ağzına çok mu yakıştı bu cümle?
Ben müsaade ederseniz cevap vereyim.
Tabii buyurun.
Ee,
Ben lafımı bitireyim, özür dilerim, özür dilerim, affınıza sığınıyorum.
Peki buyurun İbrahim Bey. Buyurun.
geçen iki
Orada
Buyurun bir saniye.
program
e,
Bir bitirsin, bir
önce
ahlaki bir durum dediniz, ahlaki.
bitirsin.
Ben örf adetlerime saygı duyan, örf adetlerimi çok iyi bilen, haysiyeti, onuru, namusu, şerefi çok iyi bilen, karakter sahibi olan bir kişiyim.
Sizi gösteriyor ekran da.
Her kişi de kendine göre öyledir. Ben de öyleyim. Ben doğuluyum, mağarada doğdum ama bunu hazmetmeyen, hazmetmeyen bazı kesimler yıllarca bunu anlattı ama gizli gizli de İbrahim Tatlıses'i dinlediler.
Evet.
Doğru mudur bu?
Evet.
Bunu zaman zaman da rastladık.
O başka bir şey. Müziğini sevmekle.
Ki halen de otuz bir senedir İbrahim Tatlıses kendini dinletiyor bu ülkede. Bu ülkenin bayrağına, toprağına saygılı olan, toprağı için gözünü, bedenini, ruhunu şehit verebilecek karakterde yapıya sahip bir İbrahim Tatlıses'tir. Ama siz nasıl tanırsınız, yorumlarsınız, tanımlarsınız, beni hiç ilgilendirmez. Ben aynaya baktığım zaman her sabah kendimin ne olduğunu biliyorum. İkinci şeye geliyorum. Hanımefendi orada öyle bir cümle kullandı ki çok basite indirdi beni. Ahlaki durumu nedir? Siz benim ahlaksızlık yaptığımı nerede gördünüz ablacığım? Ben size ahlakı öğreteyim.
ahlaki durumu nedir denmedi.
Siz e, kız kardeşiniz var mı bilmiyorum.
Ahlaki durumu nedir diye bir söz ifade. Evet.
Ya da ablanız.
Ahlaki durumu nedir diye e, İbrahim Tatlıses a, ahlaki durumu nedir diye bir söz ben de hatırlamıyorum.
Model mi dedik?
Söyledi, ahlak, ahlak yapısı nedir?
Etmedim.
Ahlaki durumu nedir?
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey.
Türkiye'yi idare eden bir insan. Bant vardır, sonra izlersiniz. Ben hanımefendiye şunu soruyorum. Sizin ablanız var mı? Veya küçüğünüz veya büyüğünüz? Var mıdır abla?
Size soruyor.
Kardeşiniz.
Bana.
Size
Size
Size soruyor.
size.
soruyorum. Ablanız, kardeşiniz var mı?
Kardeşiniz var mı diyor.
Size soruyor herhalde, bana değil.
Reha Bey size.
Ay size söylüyorum. Şu anda görünen hanımefendiye soruyorum.
Beyefendi, siz iki program önce yirmi yedi tane arkamda kadın var dediniz mi demediniz mi?
Ablacığım kulaklarınızı kontrol edin bir.
Siz kulaklarınızı kontrol edin.
Ben yirmi yedi tane demedim.
Ben sizin ablanız da değilim.
on dört tane işin gırgırı. Hatta ve hatta şöyle bir şey kullandım.
Ablanız da değilim.
Dedim ki takım kuruyorum.
Ama sizin ne dediğinizi çok yakinen bir kadın hakları savunucusu olarak takip ediyorum.
Peki kadın hakları savunucusu olarak, kadın hakları savunucusu olarak size aynen soruyorum. Bundan dört sene önce sahip çıktığınız insan hakkında bir cümle söyleyeceğim ve kapatacağım. Ben iki saattir size soruyorum. Ablanız ve kız kardeşiniz var mı? Yani sizi yok mu?
Hayır, yok. Yok. Evet.
Peki olsaydı siz ablanızın sevgilisine, yedi sene birlikte olan sevgilisine göz koyar mıydınız?
Ben beni bu tür ilişkiler ilgilendirmiyor. Siz ama ben bilemem sizin ilişkilerinizi.
Ben bir şey soruyorum, özür dilerim.
Sizin ilişkileriniz bakın
yedi sene önce, dört sene önce sahip çıktınız kadını, şimdi şöhreti indi, havası indi, bir köşeye attınız, sahip bile çıkmıyorsunuz. Ve o dediğiniz kadın yedi sene ablasıyla birlikte olan adamla şu anda birlikte. Ben hayatım boyunca da böyle bir cümle kullanmadım.
ben anlamıyorum ne dediğini.
İlk defa kullanıyorum çünkü bana yakışmaz.
Asena'dan bahsediyor. Bir saniye Nazlı.
Ben üç senedir o insanın
Bir dakika.
Konumuz o değil ki bizim ama.
ismini söylemiyorum.
Bakın aynı konuya getiriyor işte.
Siz ahlaktan bahsediyorsunuz. Ben örf adetlerimi, ahlakımı çok iyi bilenlerden biriyim.
Nereden nereye geldik yani?
Özür dilerim. Ben partiyi konuşmayacağım. Partim hakkında da bir cümle söylemeyeceğim. Evet girdim. Bana göre, bana göre insanlara hayırlı uğurlu olsun. Siz ne biliyorsanız hukuk adına, ben de, siz edebiyatçısınız, ben halkiyatçıyım.
Ben edebiyatçı değilim.
Ben halkiyatçıyım, siz edebiyat bilirsiniz, ben halkiyatı bilirim.
Sayın Tatlıses dinle bir dakika. Madem aradım bir dakika dinle, cevabımı vereyim.
Yani halkı ben sizden çok iyi tanıyorum. Halkın neresinde, hangi kesiminde aç var, susuz var.
Sa- Sayın İbrahim Tatlıses.
Ya bir saniye. Bir de sen biz.
Hepsini bilirim ama siz bilmezsiniz.
Bir dakika ama.
Onun için ben
Kezban Hanım'la konuşacak.
Tamam, o konuşsun.
o arenaya soyundum ve e, siyaset yapmaya değil, ben sanatçı olarak gidiyorum. Halkın yakinen tanıdığım için bazı eksiklerini orada dile getiririm, dile getirebilirim diye, o gücü kullanırım diye.
Şarkı söylemeye gidiyormuş.
Yoksa benim kendi gücüm, kendi şeyim bana yetiyor. İnsanların bana olan sevgisi yetiyor. Zaten ben bir milletvekiliyim. Fark etmiyor ki bütün kapılar bana açık. Sevgi kapıları bütün bana açık. Ben kimsenin şöhretin veya bilmem milletvekiliyim, bakanlığın peşinde değilim.
Şimdi Sayın
Ben doğru olan bir şeyin yanındayım. Saygılarımı iletiyorum. İyi akşamlar.
E, bir,
e, Sayın
Bir dakika İbrahim Bey. Bir saniye.
Ya bir dakika konuşuyor Nazlı Hanım ya.
kapattı, e, kapattı kendi.
şimdi Sayın Muhtar e, anlamadı.
Buyurun.
Yani ne söylediğimizi anlamadı. Bir kere burada siz hepiniz ne düşünüyorsunuz politikaya girmesiyle dediniz. Bağlanmak isterse bağlansın. Sorduğu soruya da cevap vereyim. Ben de kendisinin iyi bir model olup olmadığını sordum. Sizce İbrahim Tatlıses meclise gidebilecek, taşınabilecek bir model midir dedim.
Öyle dediniz, evet.
Siz bunun üzerine döndünüz bana. Sizce dediniz, hayır bence iyi bir model değil. Niçinini söyledim. Yapmış olduğu magazinmiş, yok e, e, magazin dışıymış, siyasetmiş, biz buna bakmayız. Bizim baktığımız konu toplumda iyi model olup olmadığı. Sadece Tatlıses değil ki birçok oraya aday olan insanların, koşan insanların iyi model olması lazım. Ben kadına karşı şiddete karşıyım ve burada olan insanların hepsinin aynı şeyi savunması lazım. Ben ne onun hanımını yahut kız arkadaşını tanımam. Aralarındaki ilişki de beni ilgilendirmez. Ama söylediğim şeyler prensipler vardır. Bir sanatçı, topluma mal olmuş bir sanatçı kalkıp da benim arkamda yirmi yedi tane mi yirmi altı tane mi sayamıyorum diye da kadınların sayısını söylemesi bence e, hoş bir şey değil.
Peki bu da tabii sizin görüşünüz.
Bunlar ciddi anlamda tenkit edilen şeylerdir.
Peki.